Hı. Ver ben tutayım.
Dur şimdi ne, yap ne yaptım bir şey yapayım. Başlattım sessiz olun. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Herkese Allah iyilik sağlık versin. Ben şimdi ne yapıyorum? Et sote. Mantarlı yapacağız. Şöyle görüldüğü gibi. Etler öncelikle bir pişsin. Şöyle burada soğanımız, sarımsağımız, biberimiz, mantarları şöyle doğruyorum. Şurada şöyle tavuklarımız var. Tepside fırında yapacağız. Şöyle görüldüğü gibi. Derviş abinin oradayız. Şöyle pişsin. Şöyle etlerimize sarımsakları, soğanları, biberleri koydum. Biraz da mantarları koyacağım. Biraz ölmesi lazım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle sebzelerimi hazırladım, doğrayacağım. Tepsiye koyacağım. Arkadaşlar şöyle sosumuzun içine mantarlarımızı koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi mantarlarımız. Şöyle. Baharatlarımız karabiber, toz biber, hepsinden var. Şöyle. Ağzını kapatalım. Arkadaşlar herkese merhabalar tekrar. Şöyle tepsi yemeğimizi şey yaptık. Şöyle baharatlarımızı koyuyoruz. Baharat. Işığı şey yaptım ama ışığı kapattım öyle.
Yok güzel.
İyi mi? Karabiberimiz. Şöyle. Yağımızı koyalım. Ellerim temiz. Şöyle.
Ya üç almış yedi.
Şöyle görüldüğü gibi.
Siz malzeme ne isterseniz koyabilirsiniz. Ben patates koydum. Biber, kuru soğan, sarımsağını, patlıcan, isteyen farklı şeyler de koyabilir. Şöyle üzerine tavukları koyacağım. Tavukları koyarken görüşürüz. Arkadaşlar şöyle yazdan yapılma sostan da şöyle üzerine koyuyorum. Görüldüğü gibi. Şimdi fırına gidiyor birazdan. Yemeklerimiz pişince görüşürüz inşallah. Arkadaşlar yemeğimizin en son hali şöyle göstereyim. Yemeklerimiz, otumuz, daha tepsi yemeğimiz pişiyor. Biz yemeğe başladık. İnşallah tepsi pişince gösteririm.